Team deathmatch. Eliminate the enemy. Leave none alive. We have taken the lead.
O arkamıza gelecekler. Herkes buraya geldi. Hadi bakalım.
Friendly mosquito deployed.
Moving this way.
We've lost the lead. Cluster mine ready. Hostile mosquito is online. I M S online. The enemy's taken the lead. We've secured the lead.
Huh.
Hostile cluster mine detected.
Çok güzel yere ayarladım. Bir orada yarrağı yedim ben. Bir tane daha geliyor. Ah! Bu uçak manyak ya. Sabit tutturdu bunu. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi be öldüm be. Ulan on yediye kadar ölmemiştim gene. Abi arkan, arkan garantide. E M C çaktım. Allah buraya mayın koymuşlar ha. Yer mayını. Bu taraftan. Güle güle. Aldım aldım.
Friendly mosquito active.
Aa geldi bu taraftan. Konteynerin orada. Aa niye ölmüyor bu? Sağında sağında abi sağında.
Friendly Mosquito deployed. You're halfway to mission complete. Finish it. Hostiles deployed a Mosquito. We've lost the lead.
Al abi öcünü aldım. Aldım aldım onu.
Hostile Mosquito is online. The enemy's taking the lead. We have taken the lead. Cluster mine armed.
Abi yine çaktım ben onu.
Is online.
Vallahi ben her yeri aldım ben, sen merak etme. Senin... Geldi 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 vurdum.
Hostile cluster mine active.
Gene yedi. Gene yedi.
We have taken the lead.
Gene yedi. <laughs> Bu uçak mahvetti onları.
Friendly Mosquito active.
Vallahi her yerde mayınım var.
Mission time is half over. Maintain the lead. The enemy is in disarray. Press the advantage. Friendly U A V online.
Adamlar oyundan çıktı oyundan.
The mission is
<laughs> Herifleri var ya, çıktıkları yerde indiriyor. Çıktıkları yerde indiriyor. Manyak ettim gördüm ama ilk her yerde mayınım var. Çıkamıyorlar. Benim uçakları falan çağırıyor mu? Hep bir yerlere gizleniyorlar mecbur. O, o uçak manyak işe yarıyor burada ya. Hadi bir tane var ya, nokta yapıyorsun da sen karaya basınca bombardıman yapıyor. O efsane oldu burada ya. O üç noktayı işaretliyorum aynı yere. Üç kere aynı yere bombalasın diye. Haritada onlar orada doğuyor ya. Bir kere basıyorum karaya, tak bombalıyor orayı. Bu. Her bombada beş kişi alıyor. Ya efsane işe yarıyor ya. Ya o uçağı zaten o adamdan doğduğu sabit yere atacaksın. Orada gördün mü kırmızı basacaksın uçağı. Hemen bombalıyor orayı. Heh. Bravo. Geliyor geliyor. Ben şimdi koldan konuştuğum için beni fazla rahatsız etmiyor da ses çok geliyor. Yok efendim ne biçim geliyor? Sanki biri kazı yapıyor böyle. İlker geliyor mu sana da? Elde bir şey yok. İşte o yankı öyle bir şey. Orada yakın bir şey varsa on iki ile beraber o sesi öyle yapıyor. Kulaklık sanırım başka bir şey. Ya da işte onu dediğin gibi açıyorsun diye çok fazla o yankı yaptırıyor galiba abi. Sen yüksek açıyorsun ya onu duyasın diye. O yankı yaptırıyor işte. Sen geldin mi oyuna ya Murat?
Team deathmatch. All up protect your
Oh gene tuttu. Oha.
Secure the lead.
Uy. Bir döndüm iki kişi öldü. Ateş etti.
The enemy taking the lead.
Oha oha. Oha.
Oha! Abi burada çok adam var ya. Yuh. Abi yapmayın be. Arkamıza geldi işte ya. Ah! Geldi geldi arkamıza geldi. Bak çakala bak ya. Nasıl gördün hemen ya?
Hostile care package inbound.
Bu çocuğu. Saklan orada bekle.
Hostile Guardian has been deployed. Hostile U A V in the area. Nine armed.
Bu taraf sağlam. Mayın koydum buraya.
Friendly Mosquito active.
Hadi bakalım gelsinler de göreyim. O tarafa da attım mayın. Vay çakal be. Nasıl geçtin lan oradan?
Mission complete. Finish it.
Gene de yedim.
I M S has been destroyed.
Oha ayağımızı patlattı. Aha. Vay çakal. Bir tanesi çakal.
Ah ulan ha, mayını yemezdim de. Acele ettim. Oo, işte bu ya. Otur ağla artık yani. Başka bir şey demiyorum. Vurdum vurdum onları. Burada burada. İçeride. Ne atıyorsun lan böyle sen? Yanıyorum ben.
Mission time is half over. Maintain the lead.
O de. Herif neredeymiş? Allah, gene şaşırdım. Gene orada. Oy. Allah belanı, öldü zannettim ha. Balına tüküreyim. Öldü zannettim. Buradan da gelemeyecekler. Bakalım nereden gelecekler. Çok merak ediyorum. İki tarafta da mayınım var. Bakalım nereden gelecekler.
Friendly Mosquito active. Friendly care package.
İki tarafta mayınım var. Hayatta çıkamadım. Orada mı Ömer abi? Mecbur buradan gelecekler. Başka yerden gelemezler. İki tarafta kapıyı kapattım.
Bak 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 pompacıya bak bak bak. Ben tam onu bekliyorum abi, biliyor musun? Bak bak. Ee, nasıl bekliyorum, çıkarsa kafayı indireceğim onu.